Herkese merhaba, YouTube Transfer kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün gündemle alakalı önemli konular var, önemli detaylar var. Ali Koç Başkan Aziz Yıldırım'ın konuşmalarına cevap verdi. Aziz Yıldırım'ın konuşmalarından, Ali Koç Başkan'ın konuşmalarından bahsedeceğiz. Bugünkü gündemimizde Mitrovic transfer iddiaları, Beşiktaş'la ilgili iddialar, Fenerbahçe ile ilgili iddialar, son durum nedir? Bunlarla ilgili ufak tefek bilgiler paylaşacağım. Ve hoca konusu pazartesi belli olacak artık. Ben bugün de belli olmasını bekliyordum. Yani bugün artık açıklanmasını bekliyordum. Onunla ilgili de konuşacağım. Hoca tercihi kim olmalı? Hoca tercihi nasıl bir tercih olmalı? Fenerbahçe'ye gelecek hoca oynatacak oyun olarak neler yapmalı, neler yapmamalı? Sizlerin düşüncenizi de bu konuda merak ediyorum ve videonun altına yorum olarak bekliyorum arkadaşlar. Yorumlarınızı, düşüncelerinizi. Öncelikle Aziz Yıldırım'ın konuşmasıyla başlamak istiyorum. Dün bilerek yani video çekmedim çünkü Aziz Yıldırım'ın konuşmasını yorumlamaktan ziyade daha sonra bugün Ali Koç'un cevap vereceğini bildiğim için o yüzden o cevabı da bekleyelim, ona göre değerlendirmemizi yapalım dedim. Aziz Yıldırım'ın konuşmasıyla başlayalım. Hepinizin malumu Sayın Başkan Aziz Yıldırım, eski Başkan Aziz Yıldırım bence önceki 3 senenin, o 3 sene önceki seçimin hala kuyruk acısını yaşıyor ve içindeki bu hesaplaşmayı bitirememiş. Bu çok sürtüşmeli hissiyatlar, duygu birikimi Fenerbahçe'nin önüne geçmiş. Fenerbahçe gerçeklerinin önüne geçmiş. Fenerbahçe'nin varlığının, geleceğinin, başarısının önüne geçmiş. Fenerbahçe tek gerçek Fenerbahçe mottosunun önüne geçmiş. Şimdi Sayın Başkan, eski Başkan Aziz Yıldırım şunlardan bahsetti. İşte hepinizin bildiği üzere çok üstünde durmayacağım. Kendi yorumumu, düşüncemi söyleyeceğim. İşte borç muhabbeti, bu kadar borç yoktu, şöyle şu kadar taşınmazımız var. İşte bunları satarsak şu kadar geliyor. İşte Ülker Arena'nın olduğu işte arazinin o tarafta bir proje hazırlamıştık. İşte Murat Ülker'le birlikte de beceremediler, yapamadılar da oradan 75 milyon dolar gelecekti de. Fenerium'un değeri işte 150 milyon euroydu da. Yani hepsini topladı başkan. Öyle bir hesap çıkarttı ki herhalde 100 milyon falan bir borç kalıyordu. Hatta ben bir ara dedim alacaklı çıkacak herhalde Aziz Yıldırım. Alacaklı çıkacak, para isteyecek falan diye. Ondan sonra devir teslimle ilgili söyledikleri var. Başarısızlık vaatlerini tek tek sıraladı Ali Koç'un. Yapamadın dedi. Haklı olduğu konular var. Ama %99'unda çok yanlış üslup ve yanlış konulara girdiği için, kişisel hesaplaşmalara girdiği için burada Fenerbahçe eleştirisi olarak bu konuyu alamayız maalesef. Ve şunu söylememiz gerekiyor. Mesela hoca konusunda Aziz Yıldırım'ın tek bence mantıklı eleştirisi hoca konusundaydı bana göre. Hani Türkiye'ye hoca gelmiyor vesaire, böyle savunmalara girmeyelim. Her şey paraya bakıyor. Verirsen getirirsin. Bu Türkiye'de Fenerbahçe'de hakarettir anlamında bir cümle kurdu. Kısmen katılıyorum. Yani doğru bir eleştiriydi ama yine üslubu biraz yanlıştı. Bunun dışında bir de basket şubesini bana ver. İşte ben 30-35 milyon neyse bütçeyi ben sağlayacağım. Bu da benim kafama yattı. Ama tabii bu sürtüşmede nasıl olacak bu durum? O da çok mümkün görünmüyor ki Ali Koç Başkan da bugün o teklif aslında çok soğuk bakmadı. Ama teminat istedi. Güvenemem ben size dedi yani. Bu kadar konuştuktan sonra dedi böyle bir şey alıp dedi yapamayacağınız, yapmayacağınız ne malum dedi. Bunları söyledi. Ama basket şubesi fikri bence çok mantıklı. Çünkü amatör şubelerde, özellikle futbol dışındaki şubelerde gelirler inanılmaz bir şekilde düşük, giderler fazla. O yüzden futbol şubesinden ve genel olarak futbola dair ürünlerden vesaire gelirler oluyor ve bunlar farklı branşlara gidiyor. O sebeple de sürekli zarar ediyoruz. Bunlara da biraz tabii önüne geçmiş oluruz o fikirle. Ama diğer söylediklerin hiçbirine katılmıyorum. Gerçekten başkan çok kolay yalan söylüyor. Yani Ali Koç Başkan da bugün konuştu. Her ne kadar aslında Ali Koç'un mizacına göre sert bir konuşma gibi görünse de ben aslında daha fazlasının söylemesi gerektiğini düşünüyordum. Yine sakin kalmayı başardı. Bu da önemli bir artı. Ve aslında tamamen camianın hani daha fazla bu polemiklerle yıpranmaması açısından bu kadar sakin kalmayı başardığını düşünüyorum. Yani söylenecek çok şey var. Ben açıkçası kongrede o kadar çok konuşan vardı ki yaklaşık 5 saat falan izledim. 5 saatlik kısmını izleyebildim. Ve o kadar çok konuşan vardı ki ve o kadar saçma, konudan alakasız, Fenerbahçe'nin ne geleceğiyle ilgili, ne Fenerbahçe'nin mevcut durumuyla ilgili, ne Aziz Başkan'ın söylemlerine mantıklı cevaplarla çürütme olarak hiçbir doğru düzgün bir konuşmacı göremedim. Şahsen örnek veriyorum. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç dedi ki ben dedi işte biz Ülker'le anlaşmıştık, Murat Ülker'le. Oraya bir 75 milyon dolar bize gelecekti, 75 milyon dolar Ülker'e kalacaktı, bir yatırım düşünülüyordu. Saydı AVM işte falan filan yapılacaktı diye. Yani bir kişi de bunu söyleyip şunu demedi. Aziz Başkan, madem samimisin bu konularda, madem sen Fenerbahçe'nin ta kendisi olduğunu iddia ediyorsun ve Fenerbahçe'ye böyle bir proje sağlamıştın. O zaman sen başkanlığı kaybettikten sonra da neden bu konuda yardımcı olmadın? Madem derdimiz Fenerbahçe ise Fenerbahçe'ye bu para girmesini istiyorsan sen zamanında neden Ali Koç'a demedin ki ya Ali böyle böyle bir durum var. Hani biz kaybettik ama böyle böyle bir durum var. Bunu bak yapın. 75 milyon dolar para gelecek buradan. Kulübün kaynak sağlarsınız. Çünkü neden? Çünkü derdiniz Fenerbahçe değil.
Derdiniz kişisel menfaatiniz Sayın Aziz Yıldırım. Sizin derdiniz sizin kişisel olarak egonuz, kişisel husumetiniz, Ali Koç'la yaşadığınız sürtüşme. Bunu Fenerbahçe makamı adı altında, Fenerbahçe makamı yarışı adı altında gerçekleştiriyorsunuz. Gerek var mı? Bu Fenerbahçe'ye zarar vermez mi? Bunun hepsini biliyorsunuz. Fenerbahçe'nin zarar verdiği dönemde ayakta durdunuz. Bu konuda zaten herkes hemfikir. Doğru işlerinizde herkes takdir ediyor. Ama siz tamamen bir ego savaşı işine sokup da Fenerbahçe'nin işte ah yapamadı, Ali Koç beceremedi demek için o zaman zamanında susup da şimdi 75 milyon dolar para gelecekti demenin hiçbir mantığı yok ve Fenerbahçe'ye hiçbir faydası yok. Bir kişi çıkıp bunu söylemedi. Altyapı ile ilgili işte Puyvelde ile biz anlaşmıştık da şöyle yapmıştık da böyle yapmıştık da dedi Şekip Mosturoğlu. Ali Koç ona sonra cevap verdi. Bundan bir ay önce falan. Sonra bu Aziz Yıldırım'ın konuşmasında tekrar Puyvelde konusu geçti. Şekip Mosturoğlu geveledi eveledi. İşte biz Türk futbolu için bunu söylemiştik de işte Fenerbahçe ile ilgili böyle bir şey vardı da orada sohbet odasında konuşuyordun Şekip Bey. Yani biz bu konuda işte dosyalar hazırladık da kulübe bıraktık da şöyle anlattık da bu Fenerbahçe'de kulübün kasasında duruyordu da vesaire vesaire. Şimdi çıkıp da Aziz Yıldırım'ın yanındayken de söyleyemedim bunu. Ali Koç seni yalanladıktan sonra. Hani nerede bu proje? Yani tamamen Ali Koç'u kötü göstermek. Tamamen biz yapıyorduk da işte bak bunlar geldi yapamadı demek için. Ve tamamen Fenerbahçe'yi araç olarak kullanıyorsunuz. Kimse kusura bakmasın. Fenerbahçe derdiniz Fenerbahçe olsaydı Puyvelde ile ilgili dosyayı da götürürdünüz. Eğer öyle bir dosya varsa başkana veya işte Fenerbahçe'de mevcut yönetimde kim varsa yakın olduğunuz onlara götürürdünüz. Derdiniz ki böyle böyle bir proje biz anlaştık. Bakın bunu değerlendirin. Başkan derdi ki Murat Ülker'le ben anlaştım, bak şurayı yapalım. Ali ben sana bu destek de olabilirim hani fikir konusunda. Onu aksatmayın, 75 milyon dolar para gelecek. Madem öyle bir şey var o zaman siz bunu yapmanız lazımdı. Size yakışan buydu. 20 yıl hizmet ettim derken Fenerbahçe'ye hizmet de Fenerbahçe'ye ahde vefa da vefa göstermekte, saygı göstermekte, Fenerbahçe'nin yanında olmakta hiçbir zaman bitmez. Bunun böyle 20 yılı falan yok. Ölene kadar bunu Fenerbahçeli, gerçek Fenerbahçeli olan insanlar ölene kadar destek olur kulübüne. Ve dolayısıyla siz de başkanlığı bıraktıktan sonra da destek olabilirdiniz. Neyse olmadınız. Bu şekilde doğru noktalarla ilgili doğru çürütmeler kimse de görmedim ben. Yönetim işte kongre üyelerinde, konuşan kongre üyelerinde. Ancak şunu söylemek istiyorum. Mesela aynı şekilde Ali Koç Başkan'a da vaatleri <clears throat> ve yaptıkları üzerinden bir eleştiri gelmedi maalesef kongre üyelerinden. Ve bir beklenti gelmedi. Beklenti söylenmedi. Vaatlerini duymak istiyoruz başkan diyen biri çıkmadı.
Bu da bence Aziz Yıldırım Ali Koç'un ekmeğine yağ sürdü. Aziz Yıldırım bizi Ali Koç'un etrafında birleştirdi. Ben de dahil olmak üzere. Bizim gerçekten kulüp bir yazı paylaşmıştı biliyorsunuz. İşte bizim etrafımızda bu kadar böyle dostumuz varken düşmana ihtiyaç yok diye. Gerçekten de doğru. Aziz Yıldırım'ın konuşması aslında Ali Koç'un başkanlığını pekiştirdi. Sayın Başkan, eski Başkan Aziz Yıldırım bence Ali Koç'u yermek istiyordu ama onu bence yükseltti ve istediğine ulaşamamış oldu. Ama tabii ki de eleştirilmesini bekliyordum. Çok fazla eleştiri gelmedi. Ben bir yönetim, yani kongre üyesi olsaydım eğer ve orada kürsü için izin, kesin konuşma hakkı talep ederdim ve başkana şunu söylerdim. Başkanım, gelecek hesaplaşmalar, Aziz Yıldırım konuşmaları, geçmişteki olaylar, geçmiş hesaplaşmalar, bunların hepsini taraftar takdir ediyor ve taraftar görüyor. Taraftar her şeyi görüyor. Bizim sizden beklentimiz projeleriniz nelerdir? Gelecek 3 dönem 3 yılda neler yapacaksınız? Hoca ile ilgili etik vesaire diyordunuz. Bir kişi mesela şunu sormadı. Ya başkan, sayın başkan, hoca ile ilgili etik diyordunuz. İşte hani etik değil diyordunuz. Eyüp Yeşilyurt aday, hani doğru olmaz benim hocaya açıklamam diyordunuz. Bu konuda da anlamıyorum. Hani transfer yapılıyor futbol şubeye, Serdar Dursun. İşte baskete transferler yapılıyor. O zaman niye transfer yapılıyor etik değilse? Belki gelen teknik direktör o oyuncuyu istemeyecek veya gelen hoca o futbolcuyu istemeyecek basket için. Yani dolayısıyla bu da etik değil. Yani neyse, hani onu yaptınız, hocayı işte belki yeni yönetim o hocayla çalışmak istemez. Hani zan altında olmayız, bir de etik olmaz dediniz. Eyvallah başkan. Ama şöyle bir durum var. Şu an tek adaysınız başkan ve her türlü siz seçileceksiniz. O yüzden etiklik bir durum kalmadı. Biz hocayı bugün duymak istiyoruz. Hocamız kim? Bir kişi çıkıp bunu sormadı. Hocamız kim? Ekibiyle birlikte mi gelecek? Takımdaki teknik ekipteki isimler ne olacak? Geleceği ne olacak? Bunlarla ilgili tek bir doğru soru göremedim kongre üyelerinde. Ve herkes artık Aziz Yıldırım konusunda kendi fikrini söyledi. Ali Koç'a desteğini söyledi kongre üyeleri. Yani zaten bunu her yerden yapabilirsin. Sen o kongreye çıkıyorsan orada konuşmak için Fenerbahçe'nin geleceğini seçmek için oradasınız. Dolayısıyla Fenerbahçe'nin geleceğine dayalı projeler, planlar, bunları konuşmanız, bunları öğrenmemiz lazım. Yeter artık biz geçmişe saplantılı bir şekilde kaldık arkadaşlar maalesef. Yani özellikle 3 Temmuz tabii ki de çok zarar gördük. Hepimiz yıprandık ama dönüp dolaşıp 3 Temmuz muhabbetine artık dönmeyelim, yeter. Yani artık 3 Temmuz'u ağızda böyle her seferinde 3 Temmuz, 3 Temmuz, 3 Temmuz dememize gerek yok lütfen. Yani Fenerbahçe'nin artık geleceğini düşünmek zorundayız. Geleceğini düşünmezsek Fenerbahçe'nin geçmişinde geçmiş anıları yad ederek ah öyle olmasaydı da böyle olur, da böyle daha iyi olurdu. O olmasaydı bu çok iyi olacaktı diye ahlar vahlar içinde başarısızlığa devam ederiz. O yüzden Fenerbahçe'nin geleceğini konuşmak zorundayız. Fenerbahçe'nin geleceğini düşünmek, tartışmak zorundayız.
Yani insan çok içinde kalıyor izlerken. İnşallah kongre üyesi de olacağım. Yani izin verirse Allah kongre üyesi olacağım, böyle bir niyetim var. Ve inşallah belki bir sonraki, daha sonraki seçimlerde konuşmacı olacağım ve emin olun sizin içinizden geçenleri kendimce ve kendim Fenerbahçeliliğimden dolayı merak ettiklerimi, Fenerbahçe'nin geleceğine dair en doğru şekilde sorularımı yönelteceğim arkadaşlar. Buradan da elimden geldi zaten kendi sesimizi duyurmaya çalışıyorum. Sizin sesinizi duyurmaya çalışıyorum. Ali Koç, Aziz Yıldırım tartışmasını bu şekilde geçiyorum. Televizyona davet etti. Aziz Başkan televizyona çıkamaz. Çıkarsa rezil olur çünkü. O yüzden o riski almaz. Televizyon çıkacak cesaret olsaydı bugün kongreye gelirdi. Otoparkı falan bahane etmezdi. Çıkacaksa da televizyon kanalının otoparklı bir televizyon kanalı olursa belki çıkabilir. Her neyse geçiyorum bu konuları. Şimdi Mitrovic konusuna gelelim arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. İki tıkla desteğinizi bekliyorum. Aleksandar Mitrovic konusuna geçiyorum. Mitrovic ile ilgili benim bildiğiniz üzere 22 Nisan'da ilk bu haberi yazdım. Daha sonra tüm gelişmeleri aktardım ve en son Fenerbahçe kiralama teklifi yaptı. Oyuncuya 1,5 milyon euro bir kiralama bedeli ve oyuncunun maaşını 3 milyon euro olarak karşılamak olarak bir teklif yaptı. Kiralık teklif. Satın alma opsiyonu yoktu teklifin içinde. Ve İngiltere'den iki takım, bir tanesi West Ham olmak üzere iki takım ve Almanya'dan bir takım oyuncuyla ilgileniyor ve onların da teklifleri Fulham'ın masasında. Fulham henüz dönüş yapmadı arkadaşlar. En son aldığım bilgi de buydu. Fulham'ın dönüş yapmadığı yönünde. Beşiktaş'ta oyuncuyla Sergen Yalçın Beşiktaş'ın Mitrovic'in menajeriyle bir görüşme sağlıyor. Görüntülü bir görüşme sağlıyor. Herkes Mitrovic diye yazdı ama Mitrovic de değil, menajeriyle bir görüşme sağlıyor. Ve bundan sonra da kulübe iletiyor. Hani Mitrovic istiyorum ben, alabiliriz. İşte şöyle şöyle şartları varmış diye. Fulham cephesinin menajerinin söylediğini söylüyorum size. 2 milyon euro bir kiralama bedeli ve oyuncunun maaşını karşılama. 3 milyon euro da oyuncunun maaşı. 3 civarında yani 3 küsür. 3 milyon euro, toplamda 5 milyon euro oyuncunun maliyeti var. Bana göre, benim futbol anlayışıma göre gayet uygun bir maliyet. Çünkü 4 tane orta halli santrafor alacağına, işte Samatta, Cisse, Thiam, Adem'i Madem'i dolduracağına, yıllık 5 milyon maaş, işte bir 3-4 milyon da bonservis vereceğine bir tane adam alırsın, kaliteli alırsın. Arkasında Serdar Dursun gibi yine önemli bir santrafor olur ve ona 5 milyon verirsin. Ve sonunda o adam sana şampiyon yapar. Ve buna da benim mantığıma göre bir de satın alma opsiyonu eklenirse çok daha doğru bir hamle olur. Neyse geçiyorum konuya. Beşiktaş'tan böyle bir talep istiyor menajeri. Böyle diyor ki Fulham bunu bunu istiyor diyor. Beşiktaş'a da Sergen bunu iletiyor. Sergen Hoca.
Beşiktaş'ın duyduğum kadarıyla yaptığı teklif 1 milyon euro kiralama bedeli, 2 milyon euro da oyuncunun maaşını karşılarız. 2 milyon eurosunu karşılarız gibi bir teklif yapmış. Fulham bizim yaptığımız 1,5 milyon kiralama, 3 milyon maaş ve diğer İngiltere, iki İngiltere takımı ve Almanya'dan bir takımın yaptığı teklifi daha cevap vermemişken Beşiktaş'ın bu teklifi Fulham'ın masasına eklenmiş oldu. Bu konuyu bu şekilde anlatmış olayım. Şimdi Fulham hiçbir kiralık teklifine şu an için dönüş yapmadı. Menajerinin söylediğini söylüyorum size. Menajeri şunu diyor. Almanya'dan ve İngiltere'den teklifler var. Oyuncumun en son tercihi Türkiye olur. Türkiye'ye ilk etapta sıcak bakmıyoruz. Ama eğer istediğimiz liglerde forma şansı, transfer şansı bulamazsak, yani transfer ihtimali olmazsa, gerçekleşmezse en son Türkiye'ye sıcak baktığımızı belirtelim dedi. Yani bunu önemli bir kardeşimden aldım bu bilgiyi. Ve muhtemelen son durak, yani son durak derken şöyle, mesela Ağustos'a kadar bekler Mitrovic'in menajeri. İyi bir kulüpten teklif gelmezse en son Türkiye'yi kabul eder ya da maaş olarak tatmin etmezse en son Türkiye'ye gelir. Dolayısıyla Mitrovic çok çok zor bir transfer. Ben bunu ilk günde de söylemiştim. Her seferinde de söylüyorum. Benim öngörüme göre Mitrovic Türkiye'ye gelirse %60, %70 Fenerbahçe forması giyer. Beşiktaş'a çok ihtimal vermiyorum. Çünkü Beşiktaş'ın Ghezzal konusu var. Ghezzal'ın bonservisini işte tekrar bir yıl daha kiralamak istiyorlar. Satmak istiyor kulübü. Ghezzal alamıyor. Alex Teixeira'yı istiyor Beşiktaş. Alex Teixeira işte Ljajic'i gönderirsen alabilirsin Alex Teixeira'yı. Mitrovic alırsan Ghezzal tarzı bir oyuncu alamazsın. O yüzden Beşiktaş bir yerde fedakarlık yapacak ve mali durumu dolayısıyla da çok ön planda değil. Yani bu transfer döneminde çok iyi, çok büyük paralar harcayacağını düşünmüyorum. O yüzden Mitrovic konusu şu an için Fulham'ın resmi tekliflere dönüş yapmıyor. Fulham'ın önceliği bonservisiyle satabilmek. Bonservis teklifi de gelmiyor. Herkes kiralık teklif yapıyor. O yüzden arkadaşlar şu an için bir durum yok. Yani Beşiktaş'la anlaştı, Fenerbahçe'yle anlaştı, öyle bir durum yok. Fulham bir dönüş yapsın. Onu bir duyalım, öğrenelim. Yaptığı dönüşe göre, artık nabza göre son yapılan yeni teklif revize edilir mi? Tekrar teklif yapılır mı Fulham'a? Bu konudaki duyumlarımız ne olur, öngörümüz ne olur? Ona göre yine paylaşacağım arkadaşlar. Benim yaptığım Stratos Svarnas haberini şu an bütün dünya, dünya demeyeyim, bütün Yunan basını ve Türk basını geçiyor. Fenerbahçe AEK'da Stratos Svarnas'la ilgileniyor diye. Canları sağ olsun, bizi kaynak göstermiyorlar. Göstermesinler. Kaynak gösterilecek oluşumu kurduğumuzda bundan 2 sene, 3 sene, 5 sene sonra zaten kaynak gösterecekler. Biz böyle doğru bilgi vermeye devam edeceğiz arkadaşlar sizlere. Sizlerin düşüncenizi, özellikle Ali Koç Aziz Yıldırım konusunda düşüncenizi ve Mitrovic konusunda düşüncenizi videonun altına bekliyorum. Yeni gelişmeler oldukça konuşacağız. Pazartesi günü, bugün cuma, pazar günü veya pazartesi günü Hoca konusu belli olmasını bekliyorum. Belki bir pazar günü de açıklanabilir ya da pazartesi de açıklanabilir. Hoca konusu belli olduktan sonra yine değerlendirmemizi yapacağız. Transfer gündemine hız vereceğiz. Hız kazanacağız. Transferle ilgili de 2-3 isimle Fenerbahçe'nin anlaştığı ve bunları açıklayacağı söyleniliyor. Böyle bir duyum var. İnşallah doğrudur. Fenerbahçe inşallah kaliteli isimlerle anlaşmışızdır. 2 veya 3 isimle Fenerbahçe'nin anlaştığı söyleniliyor. Bu bir söylenti, bir bilgi değil. Onu belirteyim. Hocadan sonra onların da açıklanacağını söyleniliyor. İnşallah doğrudur. Bunu da kulağınıza kar suyunu kaçırmış olayım. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Bugünlük aktaracaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.